Bugün Amazon'da satılan ve 1 TB kapasiteye sahip olduğunu iddia eden sahte SSD'nin gerçek kapasitesine bakacağız. Öncelikle bu videonun süresi epey gecikti, onu söylememde fayda var. Ben Technopat'tayken bir tane okurumuz Amazon'dan SSD aldığını ve SSD'de sorun yaşadığını söylemişti. Ben de dedim ki SSD'yi gönder, inceleyelim, sıkıntısı neymiş bakalım. Madem böyle bir kazıklanma durumu var, herkesi bundan haberdar edelim. Sağ olsun kendisi de bana SSD'yi gönderdi. Biz de SSD'nin içerisini açtık ve baktık arkadaşlar. İçerisinde çok az sayıda bileşen var. PCB'nin büyük bir kısmı boş. İçerisindeki NAND yongasına vesaire de baktık. Birazdan onları da söyleyeceğiz. Öncelikle SSD'nin 1 TB kapasiteyle satıldığını söyleyelim. Biz ilk olarak bir tane test yazılımı çalıştırmaya başladık. Yazılımın ismi H2 Test W arkadaşlar. Bu yazılım sayesinde cihazlarınızın gerçek kapasitesini öğrenebiliyorsunuz. Zaten orijinal cihazlarda gerçek kapasiteyi alabiliyorsunuz. Fakat bu tür sahte SSD'lerde kapasite 1 TB olarak lanse edilse bile gerçekte çok daha düşük kapasiteler elde ediyorsunuz. Biz de yazılımla yaptığımız testlerde 120 GB'a kadar veri yazmayı başardık. Onun üzerinde yazmaya çalıştığımız bütün veriler çöp oldu. Yazılımın raporlarını sizlerle ekranda paylaşıyoruz. 86.8 GB'lık veri yazma işlemi esnasında kayboldu. Yani 120 GB'ın üzerine çıkamıyorsunuz. 1 TB olarak satılan bu SSD'nin içerisinde aslında sadece 128 GB'lık tek bir tane NAND çip mevcut. Şimdi SSD'nin içini açtığımızda NAND yongasının üzerinde herhangi bir yazı da gözükmüyor. Bu bağlamda NAND'ın türünü de öğrenmek çok kolay olmadı açıkçası. Crystal Disk Info yazılımını çalıştırdık. Yazılımda da çok fazla bir bilgi alamadık maalesef. Yine benzer şekilde kontrolcü hakkında da devasa bir bilgi olmadığını belirtelim. Yine SSD'den smart verisi de alamıyoruz. Yani sağlığı konusunda da herhangi bir bilgi edinmek mümkün değildi maalesef. Ben yine de SSD üzerinde yazan marka adını belirteyim arkadaşlar. Bu sayede siz de kazıklanmaktan kurtulabilirsiniz. Kara Ele yazıyor C harfiyle, böyle bir marka. USB 3.1 Type-C yazıyor. 3.1 aslında eski bir standart, yani 3.2 Gen 1 ya da 3.2 Gen 1 olarak yazması gerekiyor. Fakat o güncellemeden önce üretilmiş olabilir. Tip C portu kullanıyor ama bir önemi yok çünkü sahte bir SSD ve içerisine 1 TB veri yazmanız mümkün değil. Peki içerisinde hangi NAND yongası var? Kendisi bize bu bilgiyi vermiyor. Bu bilgiyi biz nasıl edineceğiz? Bunun için de bir tane yazılım var arkadaşlar. Chip Genius isimli yazılımı çalıştırıyoruz ve yazılım bize sahte SSD'mizin içerisindeki çip hakkında bilgi veriyor. Kontrol ettiğimizde Intel'in PF29F01H2ALCQH1 model bir NAND yongası ihtiva ettiğini görüyoruz. Yani içerisinde Intel'in bir tane NAND yongası mevcut. Bu NAND yongası da QLC tip bir NAND yonga. Kısaca NAND yongaların kalitesini sıralarsak SLC, MLC, TLC ve QLC. QLC en sonda yer alan, yani en düşük kalite NAND yongası diyebiliriz arkadaşlar kalite sıralamasında. Ha bu bütün QLC NAND yongaların kötü olduğu anlamına mı geliyor? Hayır, böyle bir anlama gelmiyor. Fakat yine de biz 4. seviyede bir NAND yonga kullanıldığını belirtelim. Bu arada ufak bir notla düşmek istiyorum. Intel'de bu NAND işinden çıktı. Bunu SK Hynix'e sattı. Yani arkadaşlar çıkma bir NAND yonga bile takmış olabilirler bu 120 GB kapasiteli SSD'nin içerisine. Kontrolcüden de bahsedelim. First Chip marka, ben hayatımda ilk defa duyuyorum açıkçası. PC1179 model bir tane kontrolcüsü var. Bu aşamada artık bunların bir önemi yok. Çünkü dediğimiz gibi SSD 1 TB kapasite vaat edip 120 GB kapasite sunuyor. 120 GB'lık bir USB bellek olarak kullanabilirsiniz. Burada tabii dikkat etmeniz gereken nokta 1 TB gözükmesine rağmen 1 TB civarında bir veri atmamaya çalışmanız ve cihazın içerisine 120 GB'ın üstünde doldurmamaya çalışmanız. Zira atacağınız veriler muhtemelen bozulabilir ya da çöp olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Günün sonunda ne yapmamız gerekiyor? Amazon'dan SSD alırken dikkat etmemiz gerekiyor. Daha doğrusu sadece Amazon değil, bütün platformlarda bu sahtekarlık olayı olabiliyor arkadaşlar. Hepsi burada da benzer durumlar olabiliyor. Trendyol zaten biliyorsunuz, yani hiç söylememe bile gerek yok. Trendyol'da neyin ne olduğu belli değil. Bu bağlamda ürün satın alırken dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle fiyata göre sunulan kapasite burada bizim için ana kriter olmalı. Bir ürün eğer çok yüksek kapasiteyi çok uygun fiyata sunuyorsa orada bir durup düşünmek gerekiyor. Bu aklıma geçtiğimiz günlerde forumda açılan konuyu getirtti. Bir tane kullanıcı Instagram'da bir gümrük sayfası görmüş. 800 bin takipçili bir gümrük sayfası görmüş ve bu gümrük sayfası ürünleri çok uyguna sattığını iddia ediyor. Örneğin 50 bin TL'ye satılan robot süpürgeyi kendileri 20 bin TL'ye satıyorlarmış. Pazarlıkla da 10 bine inmişler. Arkadaşım, bir kişi 20 bin TL'ye sattığı ürünü pazarlıkla 10 bin TL'ye iniyorsa zaten dümdüz dolandırıcıdır. Yani kafanı biraz çalıştırıp bunu düşünmen gerekiyor. O yüzden ne yapacağız? Saksıyı biraz çalıştıracağız arkadaşlar. Bu tür sahtekarlıklara maruz kalmayacağız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike basmayı, çok beğendiyseniz hype butonunu parçalamayı unutmayın. Hoşçakalın.